Hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk, sağ olasın. Baban eve mi uşağım?
He evet o. Hastadan gezmeye gidecek hali yok ki. <laughs> Buyurun doktor bey. Buyur doktor bey. Buyur.
İyi akşamlar Temel Bey.
İyi akşamlar doktor. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Sizin tahlil sonuçları belli oldu. Onun için geldim.
Öyle mi doktor? Peki neymiş sonuçlar?
Bir saniye bakacağım. Sizin soy isminiz neydi Temel Bey?
Büyük tipa. Temel büyük tipa.
Temel Büyük Tipa. Temel Bey, okuyorum. Ee, Temel Bey, e, metanetinizi elinizden bırakmayın. Yani metin olun lütfen.
Evet doktor bey. Lütfen benimle açık konuşun.
Tamam. Temel Bey, sizde vestibüler inhibisyonlarınızda sitoplazmik işte falan feşmekan bulundu.
Yani?
Yani si Tahtalı köye biletiniz kesildi Temel Bey.
Siz ne diyorsunuz doktor? Yani şimdi ben bu genç yaşıma doymadan gidiyorum mi?
Ya Temel Bey, yani size bir doktor olarak nacizane tavsiyem. Ha bu son günlerinizi iyi geçirin bari. He? <laughs>
Peki ne kadar ömrüm kaldı doktor?
ee,
Yirmi sene.
yok yok.
İki sene.
İki ay ömrünüz kaldı Temel Bey.
Ya nasıl olur doktor?
Ağlama baba ya.
Neyse ben sizi huzurunuzdan baş başa bırakayım. Ben cidiyim, daha yapacak işim var. Hadi bay Allah'a ısmarladık.
Doktor bey, beçin bir karışık olabilir. İnsansın, hata yapabilirsin. Ya dosyalara bir daha baksak karışmış olabilir filan.
Saçmalamayın kardeşim. Öyle şey mi olur ya? O senin dediğiniz çok öyle Türk filmlerinde olur ancak ya. Çok film seyrediyorsunuz galiba ya.
Doktor, uşağım doğru söylüyor.
Ne?
Şu dosyalara bir daha bakın. Belki karışmıştır.
Yani sizin içiniz rahat edeceğize bakalım yani. Hatta size de göstereyim. Ha, neydi? Temel, Temel Büyük Sipa.
Yok yok doktor bey. Benim babam büyük sipa değil, büyük tipa.
Ne? Büyük Sipa, Büyük tipa. Hah, bu. Buymuş he, bir dakika. Vay be! Lan az kalsın çok büyük bir yanlışlık yapacaktım ya. La dosyalar karışmış ya.
Yaşasın babacığım!
Aferin ulan! Yavaş, yavaş! Aferin uşağım!
Dur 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 bir, bir resim çekeyim bu ara, durun. Ha böyle bakın birbirinize mutlu, dur. Ha böyle dur dur.
Aferin ulan!
Aha çektim. Tamam babacığım. Ne be?
Yani sayenizde büyük bir yanlışlıkla kurtulduk beyefendi ya.
Ya aferin ulan!
Ya. Sayenizde büyük bir yanlışlıktan kurtulduk beyefendi.
Ya ben olmasaydım az kaldım babam ciddi bir tarafa.
Eh.
<laughs>
Aferin oğlum. <laughs> Ya doktor, peki e, yeni sonuçlar nedir? Benim hastalığım ne?
Şu hastalığınızda turnirollerinize simisiri toksik fiiller inhibe olmuş.
Yani desene tüp gibiyim, tüp.
Yuh be! Ulan az kalsın iki aylık ömrü kalan adamın dosyasından karıştıracaktım hani ha. Yanlışlığa bak ya. <laughs>
Doktor bey ben olmasaydım sizi büyük bir karışıklığa yola sokacaktınız.
He, aynı öyle olacaktı. Temel Bey, sizin de iki günlük ömrünüz kalmış beyefendi.
Nasıl?
Nasıl?
Ya doktor bey, ha o dosyalar gene karışmasın. O yirmi yıllık sipalan karışmış olmasın.
Ya kardeşim konuşmayın, bırak o tipayı sipayı ya. Baktık işte ya. Ne tipası ne sipası ya, karışmadı ya. Hadi bana iyi akşamlar.
İyi akşamlar doktor bey.
İdris! Ulan İdris!
Buyur babacığım.
Gel buraya!
Geldim.
Otur! Oh!
Nasıl? Ya Rabbi şükür. Nefesi boşa tutma babacığım. Az ömrün kaldı zaten.
Allah rızası için şu fakire bir yardım. Allah rızası için şu garibe bir yardım. Vay benim güzel tavşanım. Susadın mı? Allah rızası için şu fakire bir yardım. Allah rızası için şu garibe bir yardım. Allah rızası için bir ekmek parası.
Dilencinin önündeki tası gördün.
He görüyorum, ne olmuş?
Çok değerli bir tastır. Nereden baksan yedi yüz elli Y T L yapar.
Allah Allah.
Ah Zu, ne kadar güzel bir tavşan. Ben de hayvanları çok seviyorum biliyorsun.
Evet öyledir. Adı Çıtır.
Çıtır, ah seni çıtır seni. Dedim ya, hayvanları ben de çok seviyorum. E rica etsem bu tavşanı bana satarsın.
Valla satamam. Ben de çok seviyorum.
E canım alt tarafı tavşan değil mi, ne olacak?
Vallahi olmaz, satmam. La madem çok ısrar ediysen hem hayvan benle sürünmekten kurtulur. Ver beş yüz Y T L senin olsun.
Buraya ne yaptın? Bu tavşan beş yüz yapar.
Valla paşa gönlüm bilir. Satmayayım, hadi git.
E tamam tamam, anlaştık. E, beş yüz dedin değil.
Evet.
Burada tam beş yüz var.
Olasın. Al tavşan. Bak ona iyi bak ha. Çok seviyorum. Çıtır.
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 La Salamon, derlendin mi oğlum? Bu kirli tavşana beş yüz Y T L verilir mi?
Bekle yür. Yarın gelip o antika tası da alacağım.
Allah Allah.
Allah rızası için şu fakire bir yardım. Allah rızası için.
Bak şimdi o antika tas var ya, onu tereyağından kıl çeker gibi alacağım.
E hadi bakayım, göster hünerini.
E merhaba dilenci kardeş.
Vay, hoş gelmişsiniz kurban.
E beni hatırladın.
Hatırlamaz olur muyum? Sana tavşanımı satmıştım. Tavşan nasıl? İyidir.
E tavşan iyidir ama zavallı hayvan yemekten içmekten kesildi nedense.
Vallahi bilmiyorum kardeş. Belki senin yanına geldi ya. Hava değişiminden dolayı diyet yapıyordur ha.
E sanmam. E, sanırsam alıştığı tası istiyor. E ne bileyim o kadar değişik tasta yemek verdik, e, su verdik. Ne yiyor ne de içiyor. E rica etsem bu tavşanın alıştığı tası da bana satarsın.
Tamam olur. Ver ona da beş yüz Y T L senin olsun.
Bre kuzum ne yaptın? Bu taş beş yüz yapar.
Vallahi sen de her şeye karşı gelirsin ha. Hadi git, satmayayım.
Bana bak dilenci efendi. Ben bu tası almaktan vazgeçtim. Şimdi tavşanı da geri getireceğim, sana vereceğim. Parasını bana geri ver.
Vallahi vermem.
Ne değil?
La Salamon kardeş. Buraya senin gibi günde on kişi geliyor ha. Ben de bu tas sayesinde on tane tavşan satıyorum. Hem satılan mal geri alınır mı?
Aman Allah'ım. Buraya kazık yedik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.